Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
İki tane orta saha oyuncusunun transferini istediğini söylüyor Sabah gazetesi Jose Mourinho'nun. Portekizli teknik adam hem ön libero hem de ofansif orta saha olmak üzere iki oyuncuya ihtiyacı olduğunu bildirdi. Amrabat ve Szymański'nin satışına onay veren tecrübeli hoca Bissouma'yı işaret etti. <laughs> Devre arasına yakın bir zaman diliminde Hürriyet'te e, bir haberdi o ki hoca bunu kendisi söylemişti. Bir değil üç tane Szymański'm olsa üçünü de aynı anda sahaya sürerim demişti Jose Mourinho.
Sorsan hala öyle der.
Ama şu an satışına onay verdiğini söylüyor Sabah gazetesi.
E, bence yeni vermedi. Kampa başlarken vermişti. E, hemen o zaman şöyle söyleyeyim. Görevden <laughs> ayrılmadan önce Sapmaz'la sohbet ediyorduk. O sırada tekrar Mustafa'ya buradan selam olsun. E, Amrabat'a da e, Szymański'ye de birden fazla teklifler geldiğini konuşuyorlar demişti.
Hmm.
Yani Sapmaz'ın adını bilerek geçirdim ki sezon daha transfer dönemi başlarken o dönemlerde e, bunun gündemde olduğu konuşuluyordu. Yani evet, e, ne zamandı?
Artık görevden ayrıldı bu arada.
Hatta galiba lansmandan birkaç gün önceydi konuşmuştuk. Yani Fener, Fenerbahçe'nin birkaç tane oyuncusunun, biri Amrabat, biri Szymański, e, transferde her an bir yerlere gitme ihtimalleri var. Ama ben, ana nokta burada demin senin de söylediğin gibi tamamıyla oyuncu alınırsa eğer var. Yani birini almadan yerine Bissouma'yı getirmeden Amrabat'ı gönder, göndermeyi düşünmüyor. Daha doğrusu Amrabat'ı değil. Bence Szymański önce. Amrabat'ı göndermeyi düşünmüyorlar. Yine Amrabat'ın yerine herhangi birini, ben isim söylemiyorum şu anda. Sen yazılanlardan söyledin. Göndermiyorlar. Ama o bölgeyle ilgili tıpkı e, forvet bölgesine Galatasaray olduğu gibi, tıpkı kanat bölgelerinde Beşiktaş olduğu gibi Fenerbahçe'de de Bissouma'nın olduğu bölgeye, ya oynayacağı düşünülen bölgeye en az sekiz on tane isim önerildiğini biliyorum. Hem de e, kallavi diyebileceğimiz isimler.
Peki.
T R T Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'de granit xhaka heyecanı. Geçtiğimiz günlerde Fenerbahçe'nin gündemine gelen Bayer Leverkusen'in İsviçreli orta sahası granit xhaka ile ilgili flash bir iddia ortaya atıldı. Takvim'in haberine göre Suudi Arabistan temsilcisi Neom otuz iki yaşındaki futbolcunun transferinden çekildi. Körfez ekibinin Leverkusen ile bonservis bedelinde anlaşamaması nedeniyle bu kararı aldığı ifade ediliyor.
Neom'un transferden vazgeçmesinin ardından Xhaka için masada iki takımın kaldığı ifade ediliyor. Premier Lig'in yeni takımı Sunderland ve Fenerbahçe'nin deneyimli futbolcuyu kadrosuna katmak için yarış halinde olduğu Xhaka'nın da iki takımla yaptığı görüşmelerde en yüksek maddi teklifi almaya çalıştığı ifade ediliyor. Transferle ilgili ilerleyen günlerde somut gelişmeler yaşanacağı da gelen haberler arasında. Geçtiğimiz sezon Alman ekibiyle çıktığı kırk dokuz maçta iki gol, yedi asiste imza atan Xhaka'nın kontratı iki bin yirmi sekizde bitecek. İşte Jose Mourinho'nun Jhon Duran planı. Fenerbahçe'de Archie Brown'un ardından Jhon Duran'ın da Portekiz kampına katılmasıyla Jose Mourinho'nun artık daha fazla sistem ve yeni sezondaki oyun planı üzerinde duracağı öğrenildi. Yeni dönemde daha hızlı, daha tempolu futbol oynayan takım yaratmak isteyen Portekizli çalıştırıcının tüm planlarını Duran üzerine kurduğu bildirildi. Milliyet'in haberine göre tecrübeli teknik adam kamp boyunca yapılacak idman ve oynanacak hazırlık maçlarında geçiş oyunları üzerinde duracağı ifade edildi. Edin Dzeko döneminde ağır futbol nedeniyle çok fazla eleştiri alan Fenerbahçe'de hem yönetim hem teknik heyet Jhon Duran'ın gelişiyle beraber bu sorunun biteceğini düşünüyor. iki bin yirmide The Guardian'ın altmış en iyi genç yetenek listesine giren yıldız golcünün sağ ve sol kanata yeni gelecek isimlerden alacağı paslarla büyük katkı sağlayacağı vurgulandı. Ayrıca Jose Mourinho'nun da Kolombiyalı forvetle özel olarak ilgileneceği belirtildi. Fenerbahçe'den Flash En-Nesyri planı. Yeni sezon hazırlıklarını Portekiz'de sürdüren Fenerbahçe'de önemli gelişmeler yaşanıyor. Yönetim yapacağı transferlerin çoğunu bu maça yetiştirmeye çalışırken takımdan ayrılması planlanan En-Nesyri ile ilgili de flash bir karar alındı. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun yönetimle yaptığı görüşmede En-Nesyri hakkında önemli sözler sarf ettiği öğrenildi. Takvim'in haberine göre Portekizli teknik adam, Suudi Arabistan Ligi ekiplerinin radarında olan En-Nesyri'nin beş altı Ağustos tarihinden önce satılmasını istemiyor. Mourinho'nun ön elemedeki ilk maçta tecrübeli oyuncuyu kullanmak istediği ve bu yüzden de yönetimden böyle bir istekte bulunduğu iddia ediliyor. Fenerbahçe'ye süper on numara. Yeni sezon planlamalarını sürdüren Fenerbahçe'de orta saha arayışları hız kazandı. Ofansif orta saha arayışında ise Anderlecht'ten yirmi yaşındaki Mario Stroeykens ismi ön plana çıkıyor. Sarı lacivertliler Belçikalı oyuncuyu kadrosuna katmanın planlarını yapıyor. Geçen sezon otuz dokuz maça çıkan Stroeykens beş gol ve yedi asistle oynadı. Güncel piyasa değeri on iki milyon euro olan genç yıldızın Anderlecht ile olan kontratı iki bin yirmi altıda sona eriyor. Sabah'ın haberine göre Fenerbahçe'nin Mourinho'nun talebi doğrultusunda orta saha transferlerini kısa süre içerisinde sonuçlandırmak istediği öğrenildi.
Jose Mourinho'nun yeni transferi takım içinden. Süper Lig'de yeni sezona şampiyonluk hedefiyle girecek olan Fenerbahçe hazırlıklarını Portekiz'de sürdürüyor. Jayden Oosterwolde, Fenerbahçe'nin Portekiz'de yaptığı kampın en hırslı isimlerinden biri olarak öne çıkıyor. yirmi dört yaşındaki oyuncu, geçen sezon yaşadığı çapraz bağ sakatlığını tamamen atlattı ve yeni sezona çok güçlü bir dönüş yaptı. Teknik direktör Jose Mourinho'nun önem verdiği isimlerin başında gelen genç yıldız hem sol bek hem de sol stoper pozisyonları için ideal bir profil çiziyor. Uzun boyu, güçlü fiziği ve yüksek hızıyla dikkat çeken Hollandalı futbolcu savunma hattına dinamizm katıyor. Oosterwolde, Portekizli hocanın oyun planına net bir şekilde uyuyor ve kampta da buna göre plan yapılıyor. Geçtiğimiz sezon Sebastian Szymański'yi öne çıkaran Mourinho bu sezon aynı yükselişi Oosterwolde'den bekliyor. Tecrübeli teknik adam hem üçlü hem de dörtlü savunma sisteminde görev verebileceği oyuncuyu öncelikle sol stoperde değerlendirmeyi planlıyor. Kamp dönemindeki yüksek özgüveni ve hırsıyla beğeni toplayan Oosterwolde, Mourinho'nun prensi unvanını şimdiden almış durumda. Genç futbolcu formunu sürdürebilir. Kampın en çalışkan isimlerinden uzun süreli sakatlığının etkisinden kurtulan Jayden Oosterwolde, Portekiz kampının en çalışkan isimleri arasında başı çekiyor. yirmi dört yaşındaki futbolcu kampta gösterdiği performansıyla yeni sezonda ilk on birin değişmezleri arasına girmeye aday. Altay Bayındır için ayrılık ihtimali. Manchester United forması giyen Altay Bayındır, yaz transfer döneminde İngiliz ekibinden ayrılabilir. Manchester United'da birinci kaleci olan Andre Onana, sakatlığı nedeniyle altı ile sekiz hafta sahalardan uzak kalacak. Manchester United'da bu gelişme sonrası Altay'ın kaleyi koruması bekleniyordu ancak İngiliz ekibinden kaleci hamlesi geldi. TalkSport'ta yer alan habere göre İngiliz ekibi Antwerp forması giyen yirmi üç yaşındaki file bekçisi Senne Lammens ile ilgileniyor. Manchester United'ın Lammens için ilk temasları gerçekleştirdiği belirtildi. İngiliz ekibinin Lammens transferini resmiyete dökmesi durumunda milli file bekçisi Altay Bayındır'ın geleceği de merak konusu oldu. Milli takımın kaleci havuzunda yer alan ve gelecek yıl düzenlenecek Dünya Kupası'nda milli takımla birlikte olmak isteyen yirmi yedi yaşındaki file bekçisi, Lammens transferinin resmiyete dökülmesiyle birlikte düzenli forma giymek adına Manchester United'dan ayrılabilir. Güncel piyasa değeri sekiz milyon euro olarak gösterilen Altay'ın Manchester United ile mevcut sözleşmesi iki bin yirmi yedi yılına kadar devam ediyor.